Evet efendim, tekrar stüdyomuzdayız. Yine çok değerli bir konuğum var. Hocam hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Ee, seni bir tanıtalım hocam müsaaden olursa. Ağız, diş ve çene cerrahisi uzmanı Doktor Harun Görgülü.
Evet.
Hoş geldin tekrar hocam.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? İyisiniz umarım.
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Sizi gördük, daha iyi olduk. Hocam maşallah gözleriniz de çok güzelmiş bu arada. Allah nazardan saklasın diyelim.
Teşekkür ederim o bakışlarınızdaki güzellikten.
Eyvallah, sağ olun. Yok yok, gayet gözleriniz güzel. Bizim kahverengi hocam standart Türk işi. Şimdi e, hocam e, yurt dışı ile ilgili birkaç tane soru soracağım. Avrupa izleyicilerimiz de mutlaka merak ediyorlardır. Yurt dışından Türkiye'ye gelen gurbetçi ya da yabancı hastalar ülkemizi, e, valla bu ekonomik sebebi duymaktan biraz yoruldum ama yine de soracağım. Ülkemizi neden tercih ediyorlar?
Şimdi öncelikle e, bu hastalarımız e, ilk aç, ilk e, ilk baktığımızda ekonomik sebepten tercih ediyorlar.
Evet.
Ancak daha büyük bir boyut var ki Türkiye'deki doktorların e, deneyimleri ve tecrübeleri, pratikleri çok yüksek miktarda e, pratikle mezun oluyorlar.
Evet.
Bu da e, tedavi aşamasına geçtiğimizde bize e, büyük bir avantaj sağlıyor. E, yapılan operasyonlarda, tedavilerde hastanın e, krizini çözme yönünde büyük bir e, kolaylık sağlıyor. Bunun için e, hastalarımız Türkiye'yi e, bu amaçla tercih ediyorlar.
Tercih edebiliyorlar. Çünkü biz Türk hekimleri, biz derken hocam kendim de hekimmiş gibi konuştum da genel olarak yani Türk hekimlerimiz, Türkiye'deki çok fazla sahiplendim. Türkiye'deki hekimlerimiz e, ayrıca biz Türkler çözüm odaklıyız.
Evet.
Yani bu iyi bir şey mi kötü bir şey mi ayrı bir konu da. Ya çözüm odaklıyız. Yani bir şeyi çözeriz. Bir problem varsa onun çözülmesi üstüne yoğunlaşırız. Mutlaka bir yolunu bulur, onu çözeriz. Yani bizim hekimlik de buraya gitti diye düşünüyorum. Yani pratiğiz ve sağlıklı yapıyoruz bunları.
Şimdi kesinlikle öyle. E, şöyle bir durum var. E, hasta geliyor. E, ne kadar hasta çok görürse bir hekim e, haliyle daha fazla krizle karşı karşıya kalabilir. Bu krizleri de her defasında deneyimleriyle çözerek bir sonraki aslında e, probleme kendisini hazırlamış oluyor. E, yani ani bir durumda, ani gelişen bir durumda da hemen e, orada ne yapacağını, hangi yolu izleyeceğini ve nasıl sonuçlandıracağının tahminini e, de çok rahatlıkla bulunabiliyor. E, bunun için tecrübe ve deneyimi e, Türk hekimlerinin yüksek miktarda e, bu açıdan çok büyük avantajı var Türkiye'de tedavi olmanın.
Evet. Evet, bu arada ekranımızda görmüş olduğunuz WhatsApp numaralarımızdan soru ve görüşleriniz varsa hocalarımıza iletelim. Zaten bu gelen sorularda E, programımızın tanıtımlarından size gelen soruların editoryal hale getirilmiş halini soruyoruz. Soru ve görüşlerinizi mutlaka Pazar Sohbeti programında lütfen iletin. Bunları e, alanında uzman hekimlerimize bilgi amaçlı, bilgilendirme amaçlı soracağız tabii ki. Peki hocam şimdi Avrupa tabii, öncelikle Avrupa'da nasıl bu süreç? Yani maliyetler daha mı ağır, süreçler daha mı? Çünkü bu tamamen benim kişisel bir sohbetim ve ilişkimden anlatıyorum size. Bu bir öngörü, tavsiye ya da öner, e, fikir değildir benim söyleyeceğim. Benim yurt dışında Amerika'da yaşayan bir arkadaşım var. Bir e, implantı düşüyor. Diyor ki ma yani mahvoldum diyor. Oraya git, oraya git, ona git. Bu implantı ben yapmadım, kim yaptı? İşte takmıyorlar, kanaması olmuş falan. Yani bizdeki gibi çok pratiklik yok mu? Yurt dışındaki süreci biraz anlatır mısın? Orada nasıl gidiyor?
Şimdi şöyle bir şey var. E, yurt dışında hekimler genellikle inisiyatif almaktan birazcık daha e, geri planda duruyorlar. Yani atıyorum farklı bir hekimin yaptığı problemi ben çözersem işte böyle e, bir sıkıntı çıkabilir.
Evet.
Ya da başkasının yaptığı problemi ben neden çözeyim pozisyonunda bir e, yol haritası çiziyorlar. E, ama e, bizim e, Türkiye'deki hekimlere baktığımızda yani e, bir probleme problem varsa biz probleme odaklanıyoruz.
Evet.
Yani sonuç olarak burada hasta bir e, size gelmiş problemini çözdürmek istiyor ama siz işte bu problemi kim yaptı? Artık kim yaptıdan ziyade bu problemin çözümüne odaklanıp hastayı en hızlı bir şekilde sıhhatine kavuşturmak olmalı.
Evet.
E, maalesef bu e, yurt dışında bu süreç böyle işlemiyor. E, Türkiye dediğim gibi bu konuda çok daha e, çözümcü, sonuca odaklanmış, inisiyatif alabilen hekimlere sahip.
Çözümcül, çok daha inisiyatif alabilen, hastayı bilgilendiren, riskleri anlatan vesaire. Yani şöyle e, inisiyatif almak var. Şimdi inisiyatif almak var değil mi? E, şey Harun Hocam. Şimdi bildiğim kadarıyla yurt dışında neredeyse sıfır, yani yüzde yüz garantiyle e, sağlık anlamında ya da işi çok iyi yapma anlamında söylemiyorum. Hiçbir risk almak istemiyor. Seni ben kanıyorsa kanasın diyor. Ya da işte bir şekilde müdahale çok geciktiriyorlar. Yani inisiyatif almak var, inisiyatif almak var diyorum, doğru mu?
Kesinlikle. Şimdi e, şöyle bir durum var. Mesela hasta e, buraya geliyor. Yani Türkiye'de e, şu pozisyonda var hekimler. Yani du- daha duygusal insanlarız aslında bizler.
Evet.
E, toplum olarak e, çok duygusal, e, bam teline dokunmayı seven insanlarız.
Toplum olarak duygusalız.
E, böyle olunca yani so- az önce de dediğim gibi bir problem varsa onu çözelim. Sonra geri kalan kısmını e,
Hatta bazen maddiyat bile çok arka planda kalabiliyor yani.
yani kesinlikle yani burada e, ya problemin olduğu yerde maddiyat ikinci plandadır. Çünkü biz e, herhangi bir şey alıp satmıyoruz. Sağlık sunuyoruz.
Evet, evet.
Sağlıkta artık maddiyat e, önce arka plana atılacak, problem çözülecek, sonra maddi kısma geçilecek.
Evet, doğru, doğru.
E, orada dediğim gibi e, hekimler olarak bizler Türkiye'de e, daha duygusal ve daha insani yaklaşabiliyoruz bu konuda. E, bu diğer ülkelerde birazcık daha kuralcı, o sert sert kurallara kalıyorlar.
Sert, evet. Aslında bu biraz daha doğru bir kelime, sert olmak.
Çok sert, yani kırmızı çizgilerden hiçbir şekilde aşmadan yol e, alalım şeklinde e, ilerliyorlar.
Doğru.
O da açıkçası e, çok e, problem çözümcü olmuyor.
Olmuyor. Peki hocam yurt dışı işte Amerika, Avrupa, Almanya vesaire buradan e, çok ciddi bir sağlık turizmi konusunda bahsettiğiniz sebeplerden dolayı çok ciddi bir talep var Türkiye'ye. Bu süreçleri nasıl yönetiyorsunuz? Çünkü tıpkı sizin bizim zamanımız olmadığı gibi herkesin Avrupa'daki de Almanya'daki de e, şey gurbetçilerimizin, vatandaşlarımızın ya da yabancı vatandaşların zamanı kıymetli. Bu süreçler nasıl yönetiliyor? Tedavi süreci nasıl gidiyor?
E, şimdi e, bir gurbetçi hastalarla ya da yurt dışından gelen bir hastayla çalışırken yani hata payını minimuma düşürmek gerekiyor. Tabii ki hata olacak ama bunun e, az önce hep sürekli bahsediyoruz. İnisiyatif almak, kriz yönetimi, işte e, sorunun e, düzeltilmesi şeklinde. E, minimal hatayla e, gitmemiz lazım. E, tüm hazırlıklarımızı ona göre yapmamız lazım. E, yani tedavinin bir ön planlamasını yapmak lazım. Şimdi hastalarımız burada bize öncelikle zaten e, bir e, tedaviye gelmeden önce e, fotoğraf, röntgen, e, tomografi gibi e, bulguları ve verileri bize göndermeleri gerekiyor.
Evet. Bu da büyük oranda e, örnek veriyorum Almanya'dan gelecek bir hastanın büyük oranda sizde geçireceği zamanı tespit etmek demek yani.
Tabii ki, tabii ki e, biz e, gönderdiği fotoğraflara göre, röntgenlere göre veya işte tomografi, tomografiye göre bakıyoruz.
Evet.
Hani ihtiyacı ne bu hastanın? İşte e, yapılacak tedavide bir gülüş tasarımı mı yapılacak? İşte bir e, diş eti problemi mi var? E, onun yanında işte e, implant mı yapılacak veya implant yapılmadan önce bir kemik artırım işlemi mi yapılacak? Bunları değerlendiriyoruz. Tabii ki bu değerlendirmeler fotoğraflardan, röntgenlerden de yapılan değerlendirmeler kesin ve nihai değerlendirmeler değildir. Hasta gelince de en önemli şey bu verilerle birlikte bizlerin e, muayene e, sonucunda net nihai tedavi kararını alıyoruz.
Hocam o zaman yeri gelmişken hastalarımız ülkemize gelirken nelere dikkat etmeli, neleri göz önünde bulundurmalı?
Şimdi e, bu aslında kanayan yaramız diyebiliriz. E, çünkü ilk sorunuzda da aslında siz hocam maddi sebepler biliyoruz dediniz.
Evet, evet.
Evet. Hastalarımız buraya gelirken e, genellikle şu hataya düşüyorlar.
Ucuzsa hemen gidelim. İşte maddi olarak aa bura çok ekonomikmiş, e, hemen burayı tercih edelim. İşte e, hemen tedavimizi burada yaptıralım. Aa çok güzel, çok güzel şeyler vaat ediyorlar. Yani bu bir kere e, yanlış bir bakış açısı. Siz tedaviye gelirken hangi hekime yaptıracaksınız? Hangi klinikte yaptıracaksınız? Bu kliniğin kaç yıllık bir geçmişi var? Hekimin kaç yıllık bir geçmişi var? Bu konuda deneyimi var mı? Bu konuda e, ne kadar bilgisi var? Ve refer
Referansı var mı? Hangi ürünü kullanıyor? Ürünler sertifikalı mı falan diye değil mi?
kesinlikle yani yoksa işte ben geldim, örnek veriyorum, implant yaptıracağım. Evet, implant herkes yapabilir. Size üç yıl sonra, beş yıl sonra bu tedaviyle alakalı yine hizmet verebilecek mi? Bu tedaviyle alakalı bu ürünün e, in, gerekirse parçalarını tedarik edebilecek mi? Bununla alakalı, bu sorunla alakalı herhangi bir e, yetkinliği var mı? Daha önce çözmüş mü?
Evet.
İcabında e, hekimle online olarak görüntülü ya da telefonda görüşüp isteklerini, dileklerini, dileklerine e, yönlendirebilecek mi?
Bilmiş mi?
Bunlara e, çok önem göstermesi gerekiyor. E, detaylıca araştırması gerekiyor. Yani işte e, hemen maddi olarak işte ucuz hemen e, bu e, cazibesine, ucuzluğun cazibesine kapılmaması.
O, yapalım. Ya yine ucuzu, yine ucuzu bulmaya çalışın ama kalitelisini ve e, referanslısını, doğrusunu bulun. Yani illa şunu da söylemiyorsunuz. Gidin en pahalı neresiyse onu da yaptırın demiyorsunuz zaten yani.
Kesinlikle, yani şöyle söyleyeyim ya, bir şey pahalıysa çok iyidir diye bir şey yok. Ucuzsa çok kötü ama bir şeyin karşılığı vardır. Siz burada
Evet, şimdi ben bu kalemi size sıfır nokta on kuruşa satıyorum desem bunda bir hile olması lazım. Çünkü bu sıfır nokta on kuruşu, on kuruş kendi üretim maliyeti yok bunun yani.
kesinlikle
O da onu demeye çalışıyorsunuz.
kesinlikle ya bunun içini boşaltmanız lazım. sıfır nokta on kuruşa satabilmeniz için bunun içini boşaltmanız lazım.
Evet. Ah. Mesela.
Ee, ve başka bir şeylerinden de e, eksiltmeniz lazım ki bu maliyetler o şeye düşsün.
Nasıl?
Ama mal
Evet, ama buna size, ben size bin lira dersem buna, bu da ütopik. Onu söylüyorsunuz.
aynen öyle. Yani dersiniz ki bu altın, bu altın mı dersiniz yani?
Evet, doğru. Evet, doğru.
Ama altın değil, görüyoruz yani maalesef.
Doğru. Hocam şimdi ülkemize geldiklerinde tedavi sürecinde ne gibi sorunlar olabilir ve bunun için nasıl bir önlem alınır? Nasıl bir önlem alınmalı?
Yani e,
Bence yurt dışında, özür dilerim, yurt dışındaki hastaların bence en büyük korkuları e, tedavi sürecinde yaşanabilecek e, sorunlar ve bunun arkasında duracak hekimler, e, kısmen de işte güvenlik, bu, bu security kısmı.
ya bununla alakalı zaten e, ön dediğimiz gibi e, kliniğin araştırması, hekimin araştırılması yapıldıktan sonra zaten referansı olan bir hekim ya da referansı olan bir klinik e, zaten sizin her türlü sorununuzda e, yanınızda olacaktır.
Yani işte atıyorum e, tedavi süreci illaki ilerle, e, uzayabilir. E, sorunlar çıkabilir ama bu sorunlarda e, size yeterli bilgiyi veriyor mu? Bu sorunun neden olduğunu size anlatıyor mu? Yani sizi tatmin edebilecek bir e, cevabı var mı?
Doğru ve mantıklı açıklamaları lazım.
Doğru ve mantıklı açıklaması olması lazım. Ama yoksa işte bin dereden su getirmek, işte ya bu böyle olduydu, şöyleydi, böyleydi gibiler gibi cevaplarla sizin karşınıza gelecekse burada e, bir problem e, olabilir
Evet. Tabii buradan şunu da söylemek lazım. Türkiye Cumhuriyeti'nde sağlık e, profesyonelliği, sağlık çalışanlarının kalitesi artık dünya tarafından biliniyor. E, istisna da olsa bu tarz kötü niyetli e, yerler olabilir. Bunlara dikkat etmek lazım.
maalesef.
Yoksa çok büyük oranda ciddi anlamda çok kaliteli sağlık hizmetleri veriyoruz zaten, değil mi hocam?
Zaten e, en büyük problem aslında burada çıkıyor. Genel olarak yüzde doksan oranında iyi tedaviler sunuluyor. Problemsiz e, sonuçlandırılıyor ama ancak yüzde onluk bir e, kısım var ki maalesef buranın e, kara yüzü diyebilirim.
Evet.
Böylelikle işte hasta geliyor, <clears throat> mağdur oluyor. İşte az önceki dediğim şeye geliyor. Hasta gelmiş, bir nevi kanmış yani. İşte, işte yağlanmış, ballanmış, cilalanmış, işte şöyle yaptık, böyle yapacağız, şunu yapacağız, bunu yapacağız. Ondan sonra geldikten sonra aslında e, maalesef e, diğer bu işin e, ikinci yüzü çıkıyor.
Evet.
Onun için referans diyoruz.
Dediğimiz gibi evet, referans.
Referans, araştırma, işte e, hemen e, tek noktaya odaklanmama, işte performans, fiyat, fiyat performanstır, işte e, maalesef fiyat e, sağlıkta konuşmaması lazım ama işte herkesin işte derdi.
Hocam işte ne yapsın bizim kıymetli gurbetçilerimiz de, onlar da gidiyorlar, çalışıyorlar, çabalıyorlar, bir biraz para biriktiriyorlar. Onlar da istiyorlar ki haklı olarak bu işi e, en mantıklı, en minimum maliyete en iyisine yaptırayım. Ama işte bu bu arayış hata yapmaya müsait bir arayış.
Kesinlikle.
Yoksa biz e, çok iyi anlıyorum yani ben e, para kazanmak kolay değil, gurbettesiniz yani bir sürü orada savaşıyorsunuz bir yerlere gelebilmek için nerelerden nerelere gelen insanlar var, ne işler yaptılar, yapanlar var. Yani sırf para kazanabilmek için tutumlarını çok iyi anlıyorum. Bence öyle olmalılar ama bu hataya çok açık bir arayış şekli.
Kes arayış. Aynen. Yani kimse e, yani bu gurbetçi olsun ya da e, yurt dışında ya, yaşayan farklı bir e, hasta olsun. Kimse e, burada kolay kazanmıyor.
Hı.
Herkes sağlığının peşinde. Herkes buraya gelirken umutla geliyor. Yani tedavi olup gideceğim umuduyla geliyor ama işte e, onun için de e, inceleyip sık dokuyarak e, yapmak lazım.
Doğru. Yapmak lazım.
E, tek noktaya odaklanmamak lazım. Başından beri hep aynısını söylüyoruz.
Evet.
E, hep her şeyi dengeli bir şekilde. İşte tedavinin kalitesi, yapılan hizmetin sunumu, size yapılan doğruyu bulmak lazım.
Yapmak lazım. Doğruyu bulmak lazım. Doğruyu bulmak lazım.
Doğru. Çok güzel bir.
Hocam size ayrılan süremin sonuna geldim ama Bu soru içimde kalmasın. Bana çok hızlıca bir cevap verirseniz. Yurt, çünkü bu çok önemli. Yurt dışından gelen hastalarımız özellikle implant tedavisini biliyoruz ki çok yaptırıyorlar. Diş eksikliğinin en, en hızlı çözümü o. Burada nelere dikkat etmeliler?
Şimdi e, burada e, en önemli şey e, yaptır, yaptırdığınız hekim deneyimli mi? Başından beri söylediğimiz şey. Deneyimli bir hekim, doğru bir sonuç. Yapılan e, planlama sürecinin size iyi aktarılması, neyin ne için neden yaptığını anlatması gerekiyor hekimin. Ve <clears throat> e, işte burada atıyorum implant yapacağız. dört implant, beş implant. İmplant sayısını işte düşürerek daha makul seviyeye getirmek değil de sizin ağzınıza e, uygun olan sayıda implantı ve uygun tedaviyi sunması önemli.
Evet.
Ve son olarak da kullanılan implantın sertifikası olup olmadığına. Yani hastalarımızın en büyük takıldığı problem, e, sorun şurası, menşeine takılıyor. Menşeinden ziyade bir ürünün, bir implantın e, sizin için uygun mu? Doktorunuz size bunu tavsiye ediyor mu? Hangisini tavsiye ediyor ve sizin ağzınıza hangisi daha iyi olacak? Kemik yapınıza hangisi daha uyumlu olacak?
Daha iyi olacak.
Buna odaklanmak gerekiyor.
Çünkü bana yaptığınız implantla ona yaptığınız implant aynı olsa bile bendeki fayda onda olmayabilir.
Bile kesinlikle.
Evet hocam çalışmışım bak biraz derse değil mi?
Evet, maşallah.
<laughs> Evet, estağfurullah.
<laughs> Bizim kadar biliyorsunuz.
Ağız, diş ve çene cerrahisi uzmanı Doktor Harun Görgülü. Hocam çok teşekkür ederim geldiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Kendi adıma çok keyifli bir sohbetti.
Teşekkür ederiz.
Konuşsak daha da konuşur gibiydik ama bitmez aynen.
Evet, bitmez. Aynen.
İnşallah başka bir programda yine bekliyorum sizi, olur mu?
İnşallah. Teşekkür ederim. İnşallah en yakın zamanda gelmek isteyeceğim.
Ayağınıza sağlık, geldiniz, şeref verdiniz. Ee, en doğru bilgileri vermeye çalıştık seyircilerimize sayenizde. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.